A, N, E, T, I, L, O. A, N, E, T, I, L, O. Sözcükleri okuyalım. An, en, in, on, at, et, it, ot, al, el, il, ol, na, ne, ni, no, ta, te, ti, to, la, le, li, lo, ton, not, alo, ona, ota, oto, ton, olta, otla, otlat, onla, nota, otel, tonla, olan, olana, oteli, otelin, otelini. İsimleri okuyalım. Ata, Nil, Ela, Lale, Tan, İnal, Onat, Onan, Lina, Nail, Nalan, Ali, Altan, Atilla. Cümleler oluşturalım.
Ona eti at. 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 Nil o nota. Nil o nota. Nil o nota. Nil o. Onla not al. Onla not al. Onla not al. Onla not al. On onan o oto. Onan o oto. Onan o oto. Onan o oto. O olta telli. O olta telli. O olta telli. O olta. Ata etini tat. Ata etini tat. Ata etini tat.
Ata etini altta olan ne? Altta olan ne? Altta olan ne? Altta olan elinle et at. Elinle et at. Elinle et at. Elinle et at. Onat ete nane at. Onat ete nane at. Onat ete nane at. Onat anteni elle. Onat anteni elle. Onat anteni elle. Ata oteli anlat. Ata oteli anlat. Ata oteli anlat. Otele anten al. Otele anten al. Otele anten al. Otele an. Nail o et neli.
Nail o et neli. Nail o et neli. Lina anneni anla. Lina anneni anla. Lina anneni anla. Ela o laleli atlet. Ela o laleli atlet. Ela o laleli atlet. İnal o teli elle. İnal o teli elle. İnal o teli elle. Nail ona ot itele. Nail ona ot itele. Nail ona o onat alana inin. Onat alana inin. Onat alana inin. Lila atleti ona al.
Lila atleti ona al. Lila atleti altan at otlat. Altan at otlat. Altan at otlat. Tonla ot at. Tonla ot at. Tonla ot at. Tonla ot at. 10 tane nal al. 10 tane nal al. 10 tane nal al. O atletle atla. O atletle atla. O atletle atla. O Ali'nin olan ne? Ali'nin olan ne? Ali'nin olan ne? Ali'nin onat ile aile ol. Onat ile ile ol. Onat ile A. Nili o an itti. Nili o an itti. Nili o an itti. Nili o an. O olta Ali'nin. O olta Ali'nin. O olta Ali'nin. O olta. O atlet Nil'e ait. O atlet Nil'e ait. O atlet Nil'e ait.